3 dedik mi tarıyoruz. 1, 2,
Hey lanet olası
Ne oluyor amına koyayım?
Ay, ay, ay. I like bitch, you is your mess. Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like bro. Ay, that bitch don't wanna be friends. Ay, I give her dick, she a man. Ay.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça.
Görünmez oldum. Görünmez oldum galiba. Bak ne yapacağım şimdi? Murat. Murat. Neredesin? Göremiyorum seni. Bir anda gözden kayboldu. Murat, ses ver.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu, diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki
Aga orospunun evladı sen.